Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, yeni bir videoda beraberiz. Karana kıştı yavrum. Şimdi ne yapacağız bugün? Dün biliyorsunuz bir tane kaçak yakaladım. Miski var. Bugün sizlerle beraber büyük kümesin kapısını açacağım. Ya kalırlar ya giderler. Mevzu bu. Videoyu sonuna kadar izleyip beğenmeyi unutmayın. Her an her şey olabilir. Belki bir kaçak daha yakalarız. Nasip kısmet işidir. Geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah gitmez. Bak ya. Oy, oy, oy. Bu çok seri. Bu çok seri. Sabuniye bak lan. Yerinde durmuyor ha, bu kuş uçar. Hem de canavar gibi uçar. Nerede kaçak nerede? He? Gitti mi? Aha buradaymış lan. Burada burada. Burada. Aha. Şu an herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Yumurtasını herhalde ya. Bir şey yumurtlamış, altından da çekmedi. Bakayım. Ufak bir kovalama yapayım mı? He? Gelin bak. Ufak bir kovalama yapayım. Beyaz gitti. Bunu da kaldırmaya çalışayım. Ne olur ne olmaz, yakalayayım. Oğlum miski gitti. Aha oğlum miski gitti. Gel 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 gel. <laughs> Abi miski çok iyiymiş ya. Yemin ederim var ya, miski çok iyiymiş ya. Paşa da başıma bela oldu. Paşa diyor ki eğer sahibi almazsa diyor bana ver diyor. Biz de söz verdik, bilmiyorum vallahi ne yapacağız. Eğer sahibi almazsa sana vereceğiz dedik. Laf ağızdan da çıktı, bilmiyorum. Miski de çok güzel abi ya. Bu kim? Bu hangisi? Benim şey, miski yerinde durmuyor arkadaş. Dünkü kaçağı kaldırmaya çalışıyorum. Nerede o dünkü kaçak? Nereye gitti lan, o gitti mi? Oraya gitmiş. Ha buradaymış lo. Ula oğlum kuşlar birbirine benziyor. Tanıyamıyorum. Ula gitti. Yavaş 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 gel lan gel lan gel lan. Gel lan gel lan gel lan gel lan gel lan gel lan gel lan. Oy, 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 çok riskli. Geldi.
Kuşlar bugün hareketli. Koluma. Kuşlar bugün hareketli. Tekrar riskli bir hareket yapacağım. Vay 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 vay. Kuş çok hareketli. Kuş yerinde durmaz arkadaşlar bu kuş. Vallahi kaldıracağım. Vallahi kaldıracağım. Ben korkmam. Ben korkmam. Kuşu göreceğim havada. Nedir? Merak ediyorum çünkü. Merak başa beladır. Kuşlarım kalktı. Aslanlar gitti. Vallahi bunu da kaçak olarak yakaladım. Şu Nudi'yi merak ediyorum ya. Nudi'yi de sabuni. Aferin lan. Hızlı alışıyorsunuz ha. Ulan posta yavrular nasıl uçmak istiyor arkadaşlar. Nasıl uçmak istiyor var ya. Uçmak için can atıyorlar. Miskiyi kaldırayım mı? O da havaya bakıyor ha. Gidebilir ha, ben size söyleyeyim. O da kalktı. Gidiyor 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 gidiyor. O da gitti. O da galiba gitti. Tuh. Şansıma tüküreyim, gitti kuş. Bak havada. Aha orada. Aa, Nalı buradaymış. Tamam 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 tamam, o kuşu indireceğim. Bir dakika. Arkadaşlar kaçak kaçırdık. Onu indirmem gerekiyor. Güzel bir kuştu, yazıktır ya. Olaya yanlış yaptım. Oradan burayı görseydim belki düşürebilirdik yine. Açtı açtı açtı. Kuşlar gitti, daha işi yalan etti. Aha kalktı gitti. Geçmiş olsun. Yükseldi bak. Abi uçan kuş. Ne olacak? Ne bekliyorsun? Ulan o kuş geri gelsin var ya, yemin ederim helal olsun diyeceğim bana. Bak kaçtı normalde. İnerse var ya ona helal olsun diyeceğim ama uçururum ben onu. Güzel kuşmuş. Aha gitti galiba. Oydu. Herhalde. Bakalım geri geri getirebilecek miyiz? Bu kim? Bak. Benim mavi. Sabuni kasten kralın veliahtına kuşların altının arasına bırakıyorum ki şey olsun. Onlarla beraber o da yemek yesin. Gagasını yere vursun. iki üç tane de alırsa düzelme ihtimali yükselir.
Tüh, kuşu kaçırdık arkadaşlar ya. Şansa bak ya. Ama paşanın gözü kaldı onda biliyor musun? Dumanlıyı bana ver, dumanlıyı bana ver, dumanlıyı bana ver, dumanlıyı bana. O kuş kalktı kalktı. Bak havada görüyor musunuz? Miski de orada. Miski de mi orada? Yok, miski buradaymış baba. Ben dedim miski de mi orada acaba? Bakalım kuşlar belki inerse o da iner. Kuş gitti arkadaşlar, geçmiş olsun. Eğer gelirse bir mucize olur. Benim kuşlar da havaya kalkmış. Çok şükür Gio'nun yavrusu kendini toparlayacak gibi. Böyle İstanbullu'yu buraya koymam iyi oldu. Onu İstanbullu'yu her iki tipi. Kuşlar çok yükselmiş. Beyazın bir tanesi geldi. O kuş gelirse var ya, harbiden mucize olur ha. Yemin ederim mucize olur. Ulan sanki burada. Sanki şurada çatıda. Vallahi o olabilir. Beyaz. Hadi lan inşallah gelir arkadaşlar. Bu kim? Mavi benim aslanımdır o. Gidiyor. Gördün mü nereye vurdu gitti? Aslandır aslan. Her baba yiğidin harcı değil burada kuş oynatmak ha arkadaşlar. Her baba yiğidin harcı değil. Vallahi değil billahi değil. Ama ben ilk günde dedim kardeşim ben maviye dedim. Mavi güzel kuş. Ben o zaman da söyledim. Bak bu kuş da gelsin. Bu kuş gelirse var ya bu kuş da... Aa, geldi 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 aslanım geldi. Ey maşallah babasının gülü. Ola geldi. Ola geldi geldi geldi. <laughs> Ay, yemin ederim geldi. Aferin lan sana. Vallahi geldi. Çok sevindim. Yemin ederim. <laughs> Ya bu nasip nasip. Tamam bu kuşu uçururum ben artık. Bu kuş geldi. Bu kuş geldi, ben bu kuşu uçururum. Tamam. Helal olsun. Tamam süper. Ben bu kuşu uçururum maviyle beraber. Güzel uçar. Belli. On numara oldu ya. Vallahi çok sevindim. Kara ne yapıyorsun Kara? Kara ne yapıyorsun oğlum? Nerede o? Aha burada. Aferin lan sana. Al yemek ettin. Sakin sakin sakin. Tamam. Tamam. Aferin lan sana.
Yemi hak etti. Ani kalkışlar yaparsa gider. Güzel. Çok beğendim. Geri gelmesi beni çok sevindirdi. Korktum dedim gitti. Buraya indi ya, ben ondan korkmadım. Yoksa böyle bir hamle yapmazdım. Kendi başına indi ya. Bu yüzden bu hamleyi yaptım. Yoksa yalan yok. Ben de o kadar <laughs> evet cesaretliyim. Gerçekten şey yapıyorum yani. Kuşu yakalıyorum. Ertesi gün bırakma şeyim var ama böyle çabuk geleceğini düşünmedim. Ben dedim büyük ihtimalle gider yani. Ben kalkınca böyle uçunca falan ben dedim büyük ihtimalle gider. E, havada şeyde çatıda da kuşlarım var diye biraz cesaretimi de oradan aldım. Cesaretimin yarısından fazlasını da oradan aldım. Ama aferin. Aferin. Nerede o? Aha orada. Güzel bir kuş. Aç aç. Dün de fazla doyurmadım onu. Ne olur ne olmaz dedim. Kuşlarla belki bir video çekerim hesabı. Kafamda böyle bir şey vardı. Miski de alıştı ha. Vallahi miski uçursa miski uçar burada. Hem de canavar gibi uçar. Bak ben size bir şey söyleyeyim. Miskiyi bak. Hani göndereceğim ya. Miski oradan geri buraya gelirse hiç şaşmayın ha. Harbi miski oradan geri buraya gelirse hiç şaşmayın. Ama uçurmadım daha. Bir iki tur attırırsam miski geri gelebilir. Ama geri gelirse daha artık geçmiş olsun. Artık hakkımızdır yani. Öyle değil mi arkadaşlar? Güzel bir miski. Hele ki ekeleşirse o çok güzel bir şey olur. Kim elimde yemek yiyecek? Herkülüm. Babasının gülü. Bu kralın veliahtı biraz durumu kötü. Ha. Hadi oluşum. Hadi oluşum. Gaganı yere vur Allah aşkına ya. Dün onu güzel bir kusturdum. Kursağını doldurdum su. Ballılara baksana maşallah maşallah maşallah. Bir talip var ballılara da değil mi? Vereyim mi vermeyeyim mi diye bilmiyorum.
Aferin lan sana. Aferin lan sana. Gözüme girdin. Aslan ne yapıyorsun oğlum? Eşek. Sen de bir büyü artık ya. Bak keşpir var ya, kırmızı keşpir. Güzel bir tüye girmiş. Kanat da verdi. Şey yaptım, makasladım ben onu. Baya bir toparlarlar. Yavrularla beraber, yavru postalarla. Güzel olmaya başlarlar inşallah. Oğluşum. Nasıl, kendine geldin mi? Yavruyu da aralarında bırakıyorum ki şey olsun, adapte olsun. Bunlar şimdi yemek yiyor, onun da iştahını açarlar. Elimde yem yemeği de seviyor. Bursa'ya baksana. Bursa da güzel arkadaşlar. Bursa da çok güzel. Biraz daha iyi olabilirdi ama büyük ihtimalle yavru kızmasıdır. Yani eke değil ha, belli. Eke bir kuş değil. Eke bir kuş olsa biraz daha gaga yapısı, gözle gaga yapısı birbirine yapışırdı. Miski çok güzel ya. Miski var ya, ben burada nasıl uçururdum abi var ya. Nasip, boş ver. Herkesin malı kendine daha güzeldir. Aslan oğlumu görüyor musun aslan oğlum? Duruşa baksana duruşa. Beni de sevdi ha. Ben size söyleyeyim mi? <laughs> Bu kuş beni sevdi ha. Ben size söyleyeyim. Neyse sevgili dostlarım. Yavaş yavaş videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Oo, kara şimşeğe bak. Kara şimşek de coşuyor ha maşallah. Allah nazardan saklasın.